Yolların kızlarının fistandır girdikleri güzelim oh, oh. Güzellerin yanlarında gezerim, oh, oh, yanarım oh. A benim ceviz içim, derd ile dolu içim. Sen yanma benim için, ben yandım senin için güzelim o. Güzellerin yanlarında gezerim, oh, oh, dönerim oh. Harmanı yayık sandım, yari uyanık sandım. Açtım yorganı baktım, açılmış pamuk sandım güzelim o.
Pamuk gibi.
Güzellerin yanlarında gezerim, oh, oh, dönerim o. Hanterisi yan yaka, bayıldım baka baka. Yara mektup yolladım anamdan, annemden korka korka güzelim o. Hanterimin ennisi, nazlı yarim benlisi. Ben yarime çalayım Bulgaristan nennisi güzelim o.
<laughs>
Güzellerin yanlarında gezerim, oh, oh, dönerim o. Şimdi ikinci. Elindedir ellikler, ayağında terlikler. Sarrafta yapılıyor bizim beşi birlikler güzelim o. Güzellerin yanlarında gezerim, oh, oh, dönerim o. Aklı kaldım yüzdürem, kaşı gözdür süzdürem. Benim sevdalarımdır seni burada gezdiren güzelim o. Öyle şey var mı sende? Yok.
Yok.
Yok. Aman ya. Allah başına takmasın.
Niye canım, olsun artık onu da.